Uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Evet, bugün ne yapacağız? Sandıklarımızı açacağız. Şurada böyle biraz sandıklarım birikmişti geçen sezondan. Onları açacağız ve böylelikle videolara tekrar dönüş sağlayacağız. Sağlık problemleri yaşadığım fıtık vardı arkadaşlar bende. O biraz koptu gitti gibi durum ve beni bayağı bir süründürdü. Şimdi ayağa kalktık. Çok şükür iyiyim. Oturabiliyorum artık. Uzanabiliyorum, yürüyebiliyorum, eğilip kalkabiliyorum falan. Neyse, onlar önemsiz detaylar. Biz şu sonsuz paketlere geçelim. Kısa bir video olacak zaten. Böyle bilgilendirmek, kanala bir uyandırmak, ben buradayım demek için. Attık. Bakalım ne desenler verecek. Yaban arısı modelimiz var. Açarız. Bu neymiş? Bu değişik bir şey ya bu. Bu ne lan? Rio. Karnaval mı? Bu Çinlilerle alakalı bir şey herhalde. Ha, orkide modeli. Hadi bakalım ne verecek bize. Boş çıktı bir tane. Yani boş derken çanta verdi. Bir tane ayakkabı geldi. Hadi şunlardan birini ver ya. Vermedi yine. İnatçı. Bunu da açmış olduk. Bakalım ne verecek. Tabanca kötü değil. Silah her zaman iyidir. Ha. Rio modelini verdi. Tamamdır. Ha, iki tane yeni geldi. Ne bu? İzin günü. Kamp. Severiz. Bu neymiş? Ölümsüz. Tamam. Bakalım bunlardan ne gelecek? Hiçbir şey gelmedi. Sonuncu paketi açıyoruz. Aha. İzin günü geldi. Yok, ölümsüz gelmiş. Pardon. Yeni iki tane desenimiz oldu. Şu an bir tane bağımsızlık Amerika için yapılmış. Tamamdır. Şimdi burayı açtık. Bir tane Ender sonsuz paketimiz var. Açıyoruz. Bunlardan biri garanti muhtemelen. Oo, buna modlu veriyormuş. Aç dedik. Ve bunu aldık arkadaşlar. Güzel. Bakalım yeni bir tane geldi. Ha, motor. Virüs şablonu. Bu bende yokmuş. Misal. Bunu da oldukça ender sonsuz paketten açıyoruz. Açtık. Ve aha, izin günü geldi. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Bu arada değişti. Ne geldi? Bir bakacağım. Beyefendi açar mısınız? Piknik. <laughs> Çok iyi. Evet, kamp mutfağını sırtında taşıyor. Evet, bunu böyle bu şekilde açmış olduk. Bir de çekiliş videosu gelecek. Onu da akşam saatlerinde falan yayınlamış olacağım arkadaşlar. Bilginize. Çekiliş kısa sürecek. Yani nasıl diyelim, yarın başlayacak. Bir gün falan olacak süresi. Bir buçuk gün diyelim. Cumartesi günü sonuçlandırırız. Kazanan arkadaşlar. 5 kişi için yine ödüllerimiz olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Detaylar çekiliş videosunda olacak. Kendinize iyi bakın. Sakın ölmeyin. Bye.